Herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçük Yıldız. Kanalım Haydi Almanca Öğrenme hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bugün işleyeceğim konuyu paylaşayım. Slaytımı göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi bugünkü konumuz demonstrativpronomen yani işaret zamirleri. Peki hangilerini göreceğiz? Onlara bir bakalım. Der, die, das, die artikelleri göreceğiz. Dieser, diese, dieses, diese, bu, şu anlamlarındaki dieser'i göreceğiz. Jener, jene, jenes, jene, öteki, diğeri anlamdaki jener'i göreceğiz. Derselbe, dieselbe, dasselbe, aynısı anlamdaki derselbe'yi göreceğiz. Aynı ya da aynısı. Solcher, solche, solches, solche, böyle, böylesi anlamdaki solcher'i göreceğiz. Bir de selbst, selber, kendim anlamındaki demonstratif pronomları yani işaret zamirlerini bugün öğreneceğiz. Şimdi sizleri şöyle kısaca bir durum üzerinden demonstratif pronomlarla yani işaret zamirleriyle tanıştırmak istedim. Bir kırtasiyede olduğumuzu varsayalım. Bir kitap evindeyiz. Karşımıza konuşmalarda demonstratif pronomlar nasıl çıkabilir? İlk önce onunla başlayalım. Hast du den Roman Siddhartha gelesen? Siddhartha adlı romanı okudun mu? Diye bir soru geliyor. Bakın buradaki der den'e dönüşmüş ve akuzatif halde yani artikel demonstratif pronomen değil. Ama den habe ich noch nicht gelesen, onu henüz okumadım cümlesindeki den, bakın önünde isim olmadığı için ve den yukarıdaki cümledeki den romana işaret ettiği için, gönderme yaptığı için nedir? Almanca'da buradaki artikel artık artikel değil de nedir? İşaret zamiridir. Demonstratif pronomdur. Demonstratif pronomu olması için bir önceki konuşmada, cümlede ya da daha öncesinde o kişi ya da nesnenin geçmesi lazım ki bir işaret zamiri ona gönderme yapabilsin. Den habe ich noch nicht gelesen tek başına anlamını çıkarabilir miyiz? Çıkaramayız. İşaret zamirinde böyle bir özellik var. Dikkat edelim. Magst du solche Bücher nicht? Böyle kitapları sevmiyor musun? Solche arkadaşlar işaret zamiridir. Burada nasıl kullanılıyor ama artikel gibi kullanılıyor. Bücher'den önce kullanılmış. Çekimi de ona göre yapılıyor. Artikel gibi çekiliyor.
Doch, nur diesen habe ich noch nicht gelesen. Olumsuz bir soru vardı. Böylesi kitapları sevmiyor musun? Olumlu cevap verecek. Hayır, seviyorum diyor yani. Doch'la başlıyor o yüzden. Doch, nur diesen habe ich noch nicht gelesen. Tabii ki seviyorum dedi. Bunu henüz okumadım diye işaret zamiri kullanıyor. Diesen, diesen nedir? Bunu anlamında kullanıyor. Den romanı gönderme yapılıyor. Lesen fiil akuzatif istediği için diesen diyor. Dieser, diesem falan gibi çekime uğrayabilir ama burada nedir? Lesen fiil akuzatif istediği için diesen dedi. Önünde isim yok. Neye gönderme yapıyor? Den romana gönderme yapıyor. Nedir o ise? İşaret zamiridir. Almanca'da demonstrativpronomen'dur. Solch'a geldik. Böyle, böylesi anlamındaki. Solch einen anderen Roman kenne ich nicht. Böylesi bir başka roman tanımıyorum. Einen solchen Roman muss man unbedingt lesen. Böyle bir romanı mutlaka okumak gerekir diyor. Burada şuna dikkat edelim. Solch baştaysa bakın herhangi bir çekim yok. Herhangi bir takı da yok. Solch diyor sadece. Unbestimmten Artikel'den önce geldiği için böyle. Unbestimmten Artikel'den önce geldiği için bir çekime uğramıyor. Bir takısı yok. Çekime uğrayan ne zaten? Unbestimmte Artikel kendisi. Solch einen anderen Roman diyor bakın. Burada ne yapıyor? Solch başta, unbestimmte Artikel sıfatım çekime uğruyor. Unbestimmte Artikel çekime uğruyor ama solch uğramıyor. Unbestimmte Artikel'den önce solch demeye de gerek yok. So dememiz de yeterli olabiliyor. Böylesi bir roman diyebilmek için solch da diyebiliriz, so da diyebiliriz. Altta önce unbestimmte Artikel geliyor, çekime uğruyor. Solch sıfatlar gibi çekime uğrar. Ya e alır ya eine alır. Artikel değiştirirse, değişmediyse'den başlayayım. Artikel değişmediyse ona göre sıfat takısını alır. Değiştiyse ona göre sıfat takısını alır. Şimdi devam edelim cümlemize. İşte böylesi bir roman okunması gerekir ifade ettikten sonra diyor ki aber der Roman Narziss und Goldmund ist auch toll. Ama diyor Narziss ve Goldmund romanı da süper. Çok güzel. Burada şimdi ilk başta Siddhartha'dan bahsetti. Şimdi Hermann Hesse'nin yeni bir kitabından bahsediyor. Neden? Hemen şöyle göstereyim. Çünkü bizim bir demonstratif pronomumuz daha var. Onu görebilmemiz için.
Cevap olarak diyor ki diesen kenne ich. Bunu tanıyorum. Aber jenen nicht. Ama öbürünü tanımıyorum. Dies mekan ve zaman olarak yakınımızdakiler için kullanılır. Bu anlamdadır. Jene, jenen ise mekan ve zaman olarak uzağımızda olan şeyler için öbürü, öteki anlamda kullanılır. Burada ne diyor öyleyse? Bunu tanıyorum ama öbürünü tanımıyorum diyor. Yani bilmiyorum kitabı. Hemen kaufst du diesen oder jenen? Bunu mu öbürünü mü satın alacaksın diyor. Bakın burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Jenen ve diesen'lerin önünde bir isim yok. Daha önce konuşulana ne yapıyor? Gönderme yapıyor. Nedir öyleyse? DEMONSTRATIVPRONOMEN, işaret zamiri. Also den Roman Siddhartha hat mein Vater zu Hause. Yani Siddhartha adlı roman babamın evinde var. Denselben brauche ich nicht zu kaufen. Yine bir işaret zamiri geliyor bakın. DEMONSTRATIVPRONOMEN. Aynısını almama gerek yok. Babamda o kitap var. Aynısını almama gerek yok. Aynısını derken denselben'i kullandık arkadaşlar. Bakın burada der Roman olduğu için denselben dedik. Buch olsaydı dasselbe diyecektik, değil mi? Die Geschichte olsaydı dieselbe Geschichte diyecektim. Oradaki artikeller, baştaki artikeller oradan geliyor. Denselben, derselbe şeklinde. Gramer kısmında değineceğiz bunlara zaten. Şimdi sadece tanışıyoruz. Ne dedi? İşte babamın evinde Siddhartha adlı roman var. Aynısını almama gerek yok. Ich kaufe jenes Buch. Burada bakın artikel gibi kullanıldı. Kitaptan önce kullanıldı. Ne dedi? Öteki kitabı alacağım. Yani öteki kitap nedir? Siddhartha babasında var. Jenes Buch neye gönderme yapıyor? Narziss und Goldmund'a gönderme yapıyor. Bir sonraki işaret zamirlerimiz derjenige, diejenige, dasjenige dediğimiz işte o kişi diye çevirebileceğim işaret zamirleri. Cümlede nasıl karşımıza çıkmış ona bakalım. Derjenige, o kişi ki, değil mi? O kişi ki derjenige, der keine Romane von Hesse kennt. Hesse'nin romanlarını tanımayan o kişi verfehlt vieles, çok şey kaçırır, kaçırıyor. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Denjenigen sollten wir einen von diesen Romanen schenken.
O kişilere bu romanlardan bir tane hediye etmek gerekir diye cevap veriyor öbür arkadaşlar. Bakın burada ne yapıyor? Derjenige, denjenigen, der ve den çekimi uğrarken jenige kısmı sıfat gibi çekimleniyor. Onu da söyleyeyim. Ama bitişikler. Bu arada burada einen'i de mavi görüyorsunuz. Neden? Unbestimmte artikel olmasına rağmen neyin yerini tutuyor? Romanın yerini tuttuğu için ne yaptı? İşaret zamiri yani demonstrativpronomen kullanabileceğimizi görmüş olduk burada da. Ich kenne viele solche Menschen. Bakın solche'yi bir kez daha kullandık burada. Ich kenne viele solche Menschen. Böyle birçok insan tanıyorum ya da böylesi birçok insan tanıyorum. Burada viele artikel gibi çekimlenirken solche sıfat gibi çekimlenecek. Selbst'e geldik. Ich selbst habe ihn sehr spät kennengelernt. Ben kendim onu çok geç tanıdım. Und selbst du hast ihn neulich kennengelernt. Sen bile onu yeni tanıdın. Buradaki selbst'lerin anlamları ne oldu arkadaşlar? Farklılık gösterdi, değil mi? Burada diyorum ki ich selbst habe ihn spät kennengelernt. Kendim diyorum bakın. Selbst için kendim diyorum. Ich selbst de kendim diye çeviriyorum. Kendim onu geç tanıdım. Ama selbst'i öznemden önce kullanırsam ne oluyor? Sen bile. Selbst ich, ben bile. Yani selbst'i baş aldığımda bile anlamını veriyor. Peki, wir sollten selber mehr lesen. Kendimiz çok fazla okumamız lazım diyor. Burada selbst ve selber aslında Almanca'da çok yakın kullanılıyor. Selbst'in yerine kullanabiliriz selber'i birçok yerde. Günlük konuşma dilinde selber'i daha çok duyacaksınız arkadaşlar. Peki detaylara şimdi girebiliriz. Artık gramer kısmına gelelim. Özetimize başlayalım. Şimdi önce artikellerle başlayalım. Der, die, das, die. Bunlar artikelken işaret zamiri nasıl oluyorlar? Öncelikle ilk cümlemizde mutlaka kişi ya da bir nesne belirtilmeli ki ona gönderme yapabilsinler. Ich suche den neuen Schüler. Yeni öğrenciyi arıyorum. Den suche ich auch. Onu ben de arıyorum. Bakın buradaki den Schüler'e gönderme yapıyor den. O yüzden ne diyor Alman buna? DEMONSTRATIVPRONOMEN yani işaret zamiri diyor. Peki ist die Tasche teuer? Çanta pahalı mı? Artikel die olan bir nesneden bahsettik. Nein, die ist billig. Ne yaptı? Hayır, o ucuz dedi. Buradaki die neye gönderme yaptı? Nesnemize gönderme yaptı. Artikel die olan nesnemize.
Önceden ismini andık, sonradan artikellerle, artikelleri daha doğrusu şahıs zamiri, özür dilerim, işaret zamiri olarak kullandık. Almanca'da bunlar işaret zamirleri arkadaşlar. Çünkü bir önce andığımız ismi gönderme yaparlar. Die kommen nicht. Onlar gelmiyor. Kim gelmiyor? Anlamıyorum. Demek ki ne olacak? İşaret zamirlerinden önce mutlaka bir şey anılması lazım ki o işaret zamiri ona gönderme yapabilsin. Der, die, das ve die'nin çekimlerinin üstünde çok durmayacağım. İster artikel olarak kullanın, ister bu şekilde işaret zamiri olarak kullanın. Çekimler aynı arkadaşlar. Bir de bir şeyi ifade edeyim. İşaret zamirleri cümlenin başında yer alıyorlar genellikle. Buna dikkat edelim. Şimdi bir önceki dersimizde dieser, diese, dieses, diese, bu ya da şu anlamdaki kelimecikleri öğrenmiştik. İşaret zamirlerini öğrenmiştik. Onun da üstünde çok kısa duracağım o yüzden. Die Romane von diesem Autor finde ich toll. Bu yazarın romanlarını muhteşem buluyorum diyor. Bakın dieser'ı ne şeklinde kullandı? Artikel gibi kullandı. Bu yazarın diye ifade etti. Ama altta bir soru geliyor ona başka bir yazar hakkında. Und wie findest du diesen hier? Peki buradakini nasıl buluyorsun? Bir kitaptaki ismi gösteriyor ya da romanı gösteriyor. Buradakini nasıl buluyorsun? Burada ne yapıyor? Diesen işaret zamiri arkadaşlar gönderme yapıyor. Evet. Dieser'de ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi artikel çekimi gibi çekiliyor. Dieser, diesen, diesem, dieses. Bir önceki derste bunun üstünde durduğum için diğer işaret zamirlerine geçiyorum. Evet, burada dieser'den sonra dieser'ın zıttı anlamında jener geliyor. Dieser bu anlamındayken yakınımızdaki mekan olarak, zaman olarak yakınımızdaki bir şey ifade ederken jener, jene, jenes ise mekan ve zaman olarak bizden uzak olanı ifade eder. Öteki, öbürü anlamında kullanılır. Örnek cümleden bakarsak dieses Mädchen ist schön. Bu kız güzel. Jenes nicht. Öbürü değil. Burada ne yapıyoruz? Dieses'i artikel gibi kullandık. Burada jenes'in önünde isim yok. Neye gönderme yapıyor? Kıza gönderme yapıyor. Das artikeli bir şeye gönderme yaptığı için jenes demişiz. İsim olmadığı için önünde nedir? İşaret zamiridir. Şimdi geldik. Jene Tage waren schlimm. O geçen günler, eski günler anlamında jene, öteki günler, uzaktaki yani jene, geçen günler, eski günler kötüydü. Ama diese, bunlar sind schöne Tage, güzel günler. Bunlar güzel günlerimiz deriz ya.
Jener'in çekimine dikkat etmemiz gerekiyor. Jener de dieser gibi artikel çekimi gibi çekiliyor. Jene der'in artikeli eklendi bakın. Jener, jenen, jenem, jenes. Die de jene, jene, jener, jener. Das da jenes, jenes, jenem, jenes. Die de jene, jene, jenen ve jener. Gördüğümüz gibi artikel çekimleri jene eklenip çekim yapılıyor. Öbürü, öteki anlamda kullanıyorduk. Solcher böyle ya da böylesi anlamda kullanılan bir işaret zamiri. Biraz üstünde durmamız gerekiyor çekimleri konusunda. Cümlenin başında bakın ismin önünde yer almış burada. Solchen Anorak finden. Finden akuzatifi için ne olmuş? Artikel gibi çekime uğramış. Solchen Anorak findet man nicht leicht. Böyle bir kabanı ya da böylesi bir kabanı kolay bulamayız, bulunmuyor diyor. Ich brauche einen solchen guten Anorak. Benim böylesi güzel bir, iyi bir kabana ihtiyacım var diyor. Bakın burada da unbestimmte Artikel başa gelmiş, çekime uğramış. Solchen sıfat gibi çekime uğruyor. Artikel değişirse eine geliyor. Artikel değişmezse ne olacak? Çekimleri burada göreceğiz. Unbestimmte Artikel'de. Ein solcher Anorak gibi mesela. Burada solchen kann ich mir nicht leisten. Önünde isim yok. Neye gönderme yapıyor? Anorak'a gönderme yapıyor. Der Anorak olduğu için böylesi bir anorakı diyeceğim için iyi hali olduğu için solchen demişim. Solchen kann ich mir nicht leisten. Böylesini ben alamam, karşılayamam diyor. Leisten karşılama, karşılayamam diyor. Solch başa geldiğinde bakın herhangi bir takı gelmiyor solch'a. Neden önce? Einen'den, unbestimmte'den, unbestimmte artikelden önce solch gelirse solch herhangi bir takı gelmiyor. Unbestimmte artikel onun yerine çekim uğruyor zaten. Bir de böyle durumlarda unbestimmte artikelden önce solch varsa solch değil de so da diyebiliriz. Solch einen Anorak kann ich mir auch nicht leisten. Böylesi bir kabanı ben de karşılayamam, ben de alamam diyor. Solch yerine so da diyelim. So einen Anorak, böylesi bir kabanı diyebiliyorum. Çekim dediğim gibi artikel şeklinde kullanırsa bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Unbestimmte Artikel kullanımında ise sıfat çekimindeki gibi kullanacağız.
Ne yaptık arkadaşlar? Solcher, solchen, solchem, solches dedik. Der artikelin çekimlerini yaptık. Die artikelinde de solche, solche, solcher, solcher die'nin çekimini yaptık. Das'la da aynı şekilde solches, solches, solchem, solches. Çoğullarda solche, solches, solchen, solcher şeklinde artikellerin çekimlerini ne yaptık? Solcher yapıştırdık. Bu ne durumda ama? Şuradaki durumda bestimmte Artikel durumunda kullanacağımız vakit. Aynı kullanacağımız vakit sıfat çekimi gibi kullanacağız arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bestimmte Artikel'i gördükten sonra bir de unbestimmte Artikel'deki durumu görelim. Ein başta ve sonra solch geliyorsa unbestimmte artikellerde sıfatlardaki kural neyse aynısı solch'ta da geçiyor. Ein solcher, einen solchen, einem solchen, eines solchen ve es. Burada dikkat edilmesi gereken konu artikel gözükmediği vakit sıfatın sonunda gösteriyordu kendisi. Unbestimmte Artikel çekime uğrarsa, ses eklenirse unbestimmte Artikel bu sefer de sıfattan sonra ne geliyordu? Burada da o kuralı gördük zaten. Mesela eine çekim yok. Die artikeli sonunda e var. Eine solche. Einer oldu. Solchen. Einer solchen. Ein solches, ein solches. Artikeli göremiyorum. Ne yaptım? Burada ES'yi koydum das'ın. Burada göremedim. Neyi koydum? Der'inkini koymuştum biraz önce. Einem dedi. Das artikel dem'e dönüştü. O vakit ne olacak? Sıfatın sonunda EN geldi. Solche EN geldi. Karıştırmayalım sıfatlarla ama sıfatla aynı çekildiğini belirtmek istiyorum sadece. Çoğulda kullanamayacağımız için aynı kullanamayacağım solch'ta tabii ki. Şöyle devam edelim. Derselbe, dieselbe, dasselbe, dieselben. Bu nedir arkadaşlar? Aynısı anlamında kullandığımız işaret zamiri. Bakın ilk cümlemde artikel gibi kullanmış. Habt ihr dasselbe Thema gewählt? Aynı konuyu mu seçtiniz? Dasselbe ist es nicht. Aynısı değil. Es ist nur sehr ähnlich. Sadece çok yakın, çok benzer. Burada ne yaptık? İlk cümlemde artikel gibi kullanırken bakın burada ikincisi de isim yok. İşaret zamiri olarak kullandık.
Bir sonraki cümlemde de bakalım nasıl kullanmışız. Spielen wieder dieselben Kinder auf der Straße? Yine aynı çocuklar mı sokakta oynuyorlar? Das sind nicht dieselben. Bunlar aynıları değil. Bakın ilkinde artikel gibi kullanmışım. Aynıları, aynı çocuklar mı diye. İkincisi ise aynıları değil, işaret zamiri olarak kullanmışım. Bunun çekimleri de yine artikel gibi ama bir öncekilerden farkı önceki der, die, das'ları, artikelleri çekimliyoruz. Derselbe, denselben, demselben, desselben şeklinde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dieselbe, dieselbe, derselben, derselben, dasselbe, dasselbe, demselben, desselben, dieselben, dieselben, denselben, derselben. Bakın burada ne var? Çoğul sıfat gibi çekilmiş bu selben. Buradakilerde aynı şekilde bakın artikel değiştiği anda derselbe ama denselben. Artikel değiştiği vakit selbe sıfat gibi ne alıyor arkadaşlar? Artikel değişmediği vakit de e var sonlarında. Dieselbe, dieselbe ama artikel die'den der'e dönüştü. Selben. Der'e dönüştü. Selben. Dasselbe, dasselbe e var. Çünkü artikel das ama das dem'e dönüştü. Demselben. Çoğullarda zaten ne olması lazım zaten? Hep ne olması lazım zaten. Peki. Derjenige, diejenige, dasjenige, diejenigen nedir? Kişi diye çevirebilirim demiştim. Kitaro gefällt nur denjenigen Menschen, die New Age Musik mögen. Kitaro, New Age müziği sevenlerin hoşuna gider. O kişilerin hoşuna gider. Die Musikgruppe Enigma gefällt denjenigen, die New Age Musik mögen. Müzik grubu Enigma, New Age müzik severlerin hoşuna gider. Burada Türkçe'ye çevirirken kişilerin dediğim gibi severlerin diye de tercüme edebiliyorum. Buradaki çekimde de şuna dikkat edelim. Derjenige, denjenigen, bakın der artikeli orijinalken sonunda e var, derjenige, ama der den'e dönüştüğü için denjenigen sonuna ne geliyor? Sıfatlarda olduğu için. Demjenigen yine sıfat gibi ne geldi sonuna. Desjenigen. Die de incelersek aynı şeyi göreceğiz. Diejenige orijinal, diejenige orijinal hani koruyor diye bakın e geldi. Ama die der'e dönüştü. Derjenigen, derjenigen. Yani sıfat gibi reaksiyon gösteriyor jenige kısmı. Dasjenige, dasjenige e, e sonu bitiyor. Ama dem oldu. Das dem'e dönüştü. Jenigen oldu. Aynı sıfat reaksiyonu gösteriyorlar. O yüzden çoğullarda ne oluyor? Diejenigen. Hep sonuna ne geliyor? Diejenigen, denjenigen, derjenigen. Çünkü çoğul artikelin yanında sıfat varsa onun sonuna ne geliyor arkadaşlar her zaman.
Son olarak da selbst ve selber'i inceleyelim. Selbst kendi anlamında kullanıyorduk arkadaşlar. Peki hemen geçelim örnek cümlelerimize. Şöyle. Er selbst ya da selber machte die Hausaufgaben. O ödevi kendisi yaptı. Kendi yaptı ödevi yani. Ama ikinci cümlemde er machte selbst die Hausaufgaben, tek başına kendi kendine yaptı anlamını veriyor. Üçüncü cümlemde selbst er macht die Hausaufgaben, biraz ironi var burada, dikkat edin. Selbst'i başa aldığımda o bile, burada bile anlamını veriyor. O bile ödevleri yaptı deniyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde işaret zamirlerini öğrendik. Konumuzu tamamladığımıza göre ne deme zamanı? Tschüss deme zamanı. Peki, kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum ve gelecek derste görüşmek üzere diliyorum.